Ay korona korona nereden geldin başıma?
Neymiş efendim? Yarasanın çorbasını yapmış.
Viral enfeksiyon. Korkulacak bir şey yoktur.
Asla böyle hızlı yayılım ben beklemiyorum.
Çıkın, evde durmayın.
Lütfen olayı abartmayalım.
Bu virüsü içeceğim arkadaşlar.
Koronavirüs şüphesi olan bir vatandaşımızın test sonucu pozitif çıktı.
Cemaatle namaza ara verilmesi
olmaz.
100 milyar liralık
mercimek bulgur kalmazsa.
Milli Dayanışma Kampanyası.
Gerçekten şok oldum.
Virüs korkusu var.
Öleceğiz.
Ambulansa kaldırım taşı fırlattılar.
1000 lira için ta buraya geliyoruz.
Kolonya kuyruğu manzaralı.
Hava güzel, duruyoruz işte.
Koreografinin en iyisi tuvalet kağıdıyla yaptığın hareketti.
Bir saniye, nereye gidiyor hanımefendi?
Ankaralı hemşehrilerimizi bağış yapmaya çağırıyorum. Devlet içinde devlet.
Yaşlılar yüksek risk grubundadır.
Amcacım yaş kaç dışarıda geziyorsunuz?
1 kilo pırasa.
Sosyal mesafeyi ayarlayın.
Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim de koronavirüse yakalandı.
Bu bizim için büyük bir gurur kaynağı.
Fırsatçılar yine ortladı.
Ücretsiz maske.
Size Cumhurbaşkanı'nın selamını.
Arzu ettiğimiz bir sokağa çıkma yasağı olmadı.
Sosyal mesafeyi ayarlayın.